Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Batı Karadeniz'de halen yerel kuvvetli olarak devam eden sağanak yağışların pazar gece saatlerinden itibaren etkisini arttırarak 24 Haziran Pazartesi günü 23.59'a kadar Batı Karadeniz genelinde çok kuvvetli, Karabük, Zonguldak, Düzce ve Kastamonu çevreleriyle Sinop'un iç ve batısında yer yer şiddetli, Bartın çevreleri, Kastamonu'nun kuzeyi, Karabük'ün kuzey ve batısı, Sinop'un batısı, Zonguldak'ın iç kesimleriyle Düzce'nin batısında yer yer aşırı olacağı öğrenildi. AFAD bu yağışlar sonucunda meydana gelebilecek ani sel, su baskını, heyelan, yağış anında kuvvetli rüzgar ve ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması konusunda vatandaşlara uyarıda bulundu. Türkiye Afet Müdahale Planı çerçevesinde arama ve kurtarma, sağlık, iletişim, enerji, nakliye, tahliye, yerleştirme, güvenlik ve trafik, beslenme, barınma, ulaşım ve altyapı, teknik destek ve ikmal, gıda tarım ve hayvancılık, satın alma ve kaynak yönetimi grupları ile Meteoroloji Genel Müdürlüğü ve Türkiye Belediyeler Birliği'nin görevlendirilen birer temsilci AFAD merkezinde toplanarak çalışmalarına başladı. Bartın, Bolu, Çankırı, Düzce, Karabük, Kastamonu, Samsun, Sakarya, Sinop ve Zonguldak'ta İl AFAD merkezleri yaşanabilecek olumsuzluklara karşı ilgili afet gruplarının katılımıyla toplandı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün paylaştığı bilgiler doğrultusunda kırmızı uyarı verilen 6 ile destek vermek amacıyla AFAD tarafından 13 ilden Ankara, Afyonkarahisar, Bursa, Eskişehir, İstanbul, Aksaray, Balıkesir, Samsun, Trabzon, Kayseri, Erzurum, Tokat ve Sakarya'dan personel ile araç görevlendirilmesi yapıldı. Kırmızı uyarı verilen Kastamonu, Sinop, Bartın, Karabük, Zonguldak ve Düzce illerinde görevlendirilen ve teyakkuz halinde bekletilen toplam 2552 personel ile 826 araç ve ekipman hazır halde bekletiliyor.